おいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもんども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Agam, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız ben iyiyim. Seriden bir carçurt kontrol alalım yorumlara. Durumlar nasıl? Nasıl ilerliyor? Keyifler gıcır mı? Gıcır olmazsa kızacağım hepinize ha, ona göre.
İyi abi, niye sert yapıyorsun?
İftar önüne izlemelik mükemmel bir video ile daha karşınıza geldim. Videoya geçmeden önce bir adet like atarsanız beni desteklemiş olursunuz hısımcağızlarım. Bunu unutmayın. Abone değilseniz de ilk defa izleyenler abone olabilir. Agaların arasına katılabilir.
Anladın mı?
Benden tavsiye. Hadi uzatmadan videoya geçelim agam. İyi seyirler.
Biraz kumar diyorsun yani.
Ama şeyi skipleyip de direkt topa gidebilirim. O ayrı bir mesele.
Onu yapabilirim diyorsun.
O ayrı bir mesele yül fesfat. Görüyorum buraya acaba. Ya Lili'ye gelirse keserler bizi, dört level gelir Lili'ye. Yanmaya öl. Abi adam bir canla kaçtı ya. Şaka olsa şaka değil. Anlam veremem ben bu işe. Ben olsam yanmaya ölürüm. Hiç mi yanma demeye alman abi la? Bura gelecek elinde salak. Kayaları alıyor. Gelecek inde ben çarp canla düştüğünde gelir.
Bota iniyor. Oyda.
Ignite, Exhaust, Flash, bir tane flash.
Aklını kaybedeceksin.
Scuttle alıyor muhtemelen şu an.
Tamam. Ejder falan istiyorsan girebiliriz.
Olur olur. Alev ejderini alak.
Hemen bastım şöyle.
Hiç ben bu arada değilmişçesine mi? Oo, totem varmış millet.
Ana.
Setup'ı kurmuş gibi oraya. Flash'ı yok kanka, giremez içeri.
Tamam o zaman. Helal kanka, çaldım.
Ultim var.
Hindi ben iki de geldi.
Hayda. Sıra herkesin kopuyor bu arada.
Tam
İnternetten değil de sanki klientten gibi ya.
oyunda bir hata varmış zaten lan.
Ya. Tam öldü o. Oy Cassiopeia ne yapıyorsun ya?
Öldü mü?
Öldü öldü.
Eyvah. Pink de girdi orada da valla bereket kestik bir ikisini. Koş kanka Beyza doğru. Senin ben Blue ile Gromp'u filan söktüm götürüyorsun.
E, ne kadar geç ölürsen he, ne kadar geç ölürsen o kadar.
<laughs> Sen oralara kadar erkenden öyle olsa belki yetişirdi. Hayalleri bir yıkılırsın şuraya geldiğinde. Kesemeyebilirim. İtem almadığımdan iki K gold'um var da. Sen gelirsen keseriz ama şurada atlanacak şey var.
Kapı koruyalım diyor. Gel gidelim istersen ama. İkimizden birini bir götürsün de. Göreceğim lazım.
Şuraya getirsin de bir dövsün. Dövsün şurada bir.
B'si var diyor. Tamam.
Güzel. Ultim on saniye bu arada çocuk gelmiş. Şuraya görüş attı. Ya adam hem sıfır dört hem ormanını komple çaldım yani. Olabilecek bütün kötü senaryolar başına geldi. O adam kasarsa yani
Ebenin.
Oyun oynama.
Yani.
Adam yürümüyor ki kanka.
o kadar hızlı ki kanka adam o kadar hızlı ki ben sana double atasıya kadar
Niye bu kadar? Ben öldüm.
Pose, pose, photo shoot. Roger, roger. Fuck that bitch, try put the P on it.
İkimiz de doşladık. Zorlamıyorum ben.
Q'yu tutturamam. Q'yu tuttur. Bu ne? Takıldı benim çar. Pink var ki bende deli dehşet pink var. Q'ya basıyorum bir saat sonra atıyor.
İkimiz de doşladık ya bu arada aynı anda çok güzel gözüküyor.
Evet bir de kesseydik adamı çok tank. Niye tank?
Niye olmasın be?
A P itemleri değil mi?
Nasıl?
Sıcağı tele geliyor ende ibne. Gönül rahatlığıyla alamazsın. Şuraya bir görüş açalım. Alameti de tahmin dakika on dört olur zaten. <laughs> Çaldım bana doğru koştu Scuttle.
Aldın mı?
Oğlum ben de dehşet ötesi gold var. Base atmam lazım acilinden. Oyun bitti daha item bitiremedim. İki tane item alacağım base atarsam.
Ne alaka ki kanka ama ya.
Bence sorgulama. Araştır gette.
Ya.
<laughs> Gette araştır. Bence sorgulama yani. Kill alırsam oyun biter. Best of support yarışı.
Ya.
Baba uçtu geldi gene map'ten sağdan soldan.
Vurdu gene oyunu.
Yine yaptı, kokladı.
O. Bir kokladı ve.
Lilia'nın bok kokusunu alıverdim oradan. Tamamen adamı ormana ele geçirdim ben.
Ultim var gelirsen.
Arkasında şey var da. Neyse beri gelen ben.
Adamın yanına baksana.
<laughs> Ya girilmi yoksa? Devran döndü mü? <laughs> Ya ormanıma dönme bari görev yapayım ya.
Abiler, arkadaş iptal. Conta yaktı.
Mid'de bir, mid, mid'de bir jumbo mombo yaparken öldük.
Tamam en son sen iptal.
Gel.
Gel.
E gel. Ya anasını sattım. Bir saat sonra attı ultiyi. Vallahi bir saat sonra attı ultiyi. Kule demeci bin. Q attığım adam flash attı. Kaydığım adam flash attı. Orada şey oldu büyük ihtimalle. Janna ulti açıp benim flash'ımı cancel'ladı. Sonra flash'ı sonradan attı flash'ı ve R atamadım muhtemelen diye tahmin ediyorum.
Böyle oldu. Evet.
Yani.
Böyle oldu. Evet böyle oldu. Mezara girince bu.
Düzeleceğiz inşallah.
Daha genciz, düzeleceğiz inşallah.
Kanka niye e, Jataropa'nın yedi K filan H P'si var mesela? Ben de çok merak ederim her zaman.
Yani.
üç bar canı var adamın koskoca. La oğlum her yeri görüyor bunlar da ha. Tam o gerginlikte oynar bunlar.
Ben attım buraya attım. İki kişilik ultiyi görünce.
Şu alameti bir atağın da baş belirliğinden kurtulalım. Bak bak görüyor musun adamı? Havada beni tutacak orada aklı sıra. Maze Baba'ya dönüşeceğim şimdi. İkinci İnönü Savaşı çıktı orada adam hiç flash'ını ignite'ını bir şeyini atmamış. Senden adam adam olmaz Katar'ın arkadaşlarını satan bir pezevenksin sen.
<laughs> Doğru bu arada. Aha bu ne?
Bencil yaratık ya. Hiçbir şeyini atmamış demek ki fight'ta.
Paylaşımcılıksızlık, bencil.
Yani dünyanın en sıkıcı oyunlarından biri.
Sorma. Sorma ne haldeyim.
Ne haldeyim?
Sorma, utanırım, sorma, söyleyemem.
Getiriyorum sana. Aha. Ultim var.
Adamı siktir ettim amcaoğlu.
Görev adamı ya. Tam görev adamı.
Bu arada sen niye on üç levelsin de ben on bir levelim dostum?
Dost ikiden orman kempi dönüyorum ben sabahtan beri. <laughs> Borun bu.
Boru mu desene?
Almadığımız şey mi kaldı?
Oğlum yedik yuttuk yaladık zamanında.
on dört oldum bu arada. Oyunun bütün kaynaklarını sömürdüm. İşte bilmezler babanın böyle zorluklarla kastığını beş level diff'i havadan atmış gibi sonra tek attığında komboda tek attı level diff derler.
Nasıl?
Nasıl?
Nasıl? Necesiyiz?
Nasıl?
Combo combo.
O satıldık.
Ya Mete report ya.
Q tutturduğum adam siktir oldu gitti ya. Hayatımdan çıktı gitti adam.
Nasıl bir şey yap.
Kısım enerji namına gram bir şey yok çarda. Q'm var, enerjim yok. Lee Sin'in var, derdin var birader ya. Hemen amcaoğlusu geldi arkasına ya. Ya Ekrem ya İmamoğlu.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ekrem ya da İmamoğlu.
Ya Tayyip ya Erdoğan. Gidemen kısım nereye?
Ulan nereye gidiyorsun ulan sen nereye gidiyorsun? İstedikleri şekil yönetiyor herifler beni kukla gibi. Git gelme değer.
Birazcık ya gidemezsin.
Bir biri tutuyor. Gitme tamam vazgeçtim gitme değer. Ta, na na thank you değer bir de. Ruhu bari alalım şuradan. Ne ettiniz canlı seven kaçsın modemi.
Ana.
Ultisi var mı şu piçin?
Bilmiyorum. Fark eder mi dedi. Reis olmadı ama
Abi. Katan'ın yeni kostüm oluşu bende.
Besleyeceğim. İyi misin?
İyiyim ben şu anda.
Ne oluyor? Ters köşelendik bir anda.
Şuradan girebiliyor mu ben? Girdim.
Biz dışarıdayız.
Her yer totemli. Tamam kanka, en görev adamı sizsiniz la. En totem atan sizsiniz.
Allah Allah.
Vallahi bak hiçbir şey demem size. Pink Ward tükürdüğüm yer totemli. Bizim adam bir şeyler işler orada. Yediler bizim adamı. Minyonu öyle bacaklarını ayır ayır öldüreceksin.
O, o hırsı hissettim. Ya oynamıyorum ya be. Allah.
Öldüm amına koyayım. C C'den çıkar mıyım?
Lan hırsım nereye?
Yani bir nokta yirmi dokuz yazıyor ama üç dört saniye durdu yerinde.
otuz beş falan.
üç dört saniye böyle yerinde durdu karakter. Selamünaleyküm aleyküm selam. Oturuştular, çay içtiler.
<laughs>
Agalarım, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler zaten like'ını atmıştır ama atmayanlar için bir hatırlatma, beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere ısımcağızlarım.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春神使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。